Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bir yol sohbetlerinde daha birlikteyiz. Aslında bir firmanın savcılığa beni şikayet etmesi sonrasındaki oluşan yargı süreciyle ilgili bazı açıklamalarım olacaktı. Hafta içinde bir gönderi paylaşmıştım. İsmini hiçbir şekilde bundan sonra anmayacağım. Bir firma satmış olduğu bir marka araçla ilgili yaptığım yayından dolayı beni savcılığa şikayet etmiş. İfade vermem için çağırdılar ve ifademi verdim. Sadece bu konuyu işleyen bir video yapacaktım. Ancak daha sonra hem hukukçu bazı arkadaşlarla görüştüm, hem de çok sevdiğim, fikirlerine çok değer verdiğim birkaç arkadaşla görüştüm. İçerik paylaşımı yapan birçok arkadaş var tanıdığım. Onlar da aradılar. Ha bu arada onu da söyleyeyim. Yani hem benim o gönderimin altına yorum olarak bana destek veren, fikirlerini, düşüncelerini paylaşan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hem de hem mail ile hem de mesajla bana destek veren arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde beni telefonla arayan, destek veren arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, hepsi var olsunlar. Teknik olarak bu konuya hakim olan kişiler zaten bunun gerçeğini biliyorlar. Ki şunu size hatırlatmak isterim. Ekrana da koyarım. Tüketici Hakem Heyeti tarafından bilirkişi tayin edilen süreçte bilirkişinin raporunu ve tüketici hakem heyetinin kararını birçok kişi okumuştur zaten. Sadece bu ısı pompası olayıyla ilgili değil. İşte birçok firma WLTP menzil olarak genellikle reklamlarında şehir içi menzillerini kullanıyorlar. Elektrikli araç almak isteyenler çok yüksek menziller beklentisine giriyor. Tüketici aldatılmış oluyor ve bununla ilgili de Ticaret Bakanlığı'nın bir açıklaması oldu. Birçok firmaya ceza yazıldığını, tüketicilerin yanlış yönlendirilip yanıltıldıklarını, birçok firmanın cezalandırıldığını açıkladı Ticaret Bakanlığı. Ben firmanın benim yorumlarımla ilgili, eleştirilerimle ilgili beni savcılığa vermesini sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Ha bununla ilgili hiçbir kaygım yok. Yargılama sürecinin aşamasına göre sadece savunma değil, firmanın yanlışlarını da, eksikliklerini de, yanıltıcı bilgilerini de mahkemeye sunarak tam tersine benim değil, firmanın yargılanması üzerine bir savunma mekanizması oluşturacağım. Dediğim gibi çok ayrıntılı bir içerik paylaşacaktım. Ancak akıl akıldan üstündür. Bazı arkadaşların bana tavsiyeleri oldu. Hukukçu arkadaşların da aynı şekilde yargı sürecine gitmiş bir konu hakkında ayrıntılı bir açıklamamın doğru olmayacağını, yargı sürecinin bağımsız bir şekilde ilerlemesi için çok kısa bir açıklama yapmamın daha uygun olacağını söylediler. Ben de onun üzerine çok kısa bir açıklama yapmak istedim. O nedenle bunu yol sohbetlerine dahil ettim. Şöyle söyleyeyim, bazı kişiler bana ulaştılar. Firmayı dava ettiklerinden dolayı kara listeye alındıklarını, servisten hizmet alamadıklarını, çok kötü bir şekilde karşılandıklarını, iletişim süreçlerinin çok çok kötü olduğunu belirttiler. Bununla ilgili net bir bilgiye sahip değilim. Umarım bu şekilde ilerlemez. Nasıl beni firma mahkemeye veriyorsa tüketicilerin de firmayı mahkemeye verme hakkı var. Yani bu yasal bir hak. Eğer böyle bir şey varsa kesinlikle çok yanlış. Ben dava süreciyle ilgili bir şey konuşmayacağım ancak birkaç tane soru var aklımda cevaplanmasını istediğim. Bir tanesi şu: firmanın bu kullandığını söylediği Alman marka sistemle ilgili markanın internet sitesinde bir tablo ve şekil var. Ekrana da koyuyorum. 3 ve 8 numaralı malzeme ve aparatlar var. Bu aparatlar bu tabloda neden yer alıyor? Bunların hangileri Türkiye'de satılan araçta var, hangileri yok? Olmayan şeyin üzerinde yazan şey nedir? Merak ettiğim şeylerden bir tanesi de şu. Madem ki her şeyi çok doğru yaptı bu firma, neden acaba reklamlarındaki bazı ifadeleri kaldırdılar? Yazı karakterini bile aynı yazı karakteri kullanmadan o reklamlarına devam ettiler. Kataloglarına koymaya devam ettiler. İnternet sitesinden bu firma neden bazı şeyleri kaldırdı? Madem ki her şeyi çok doğru ilerliyor, basın açıklamalarını veya bültenlerini neden ilk açıkladıkları şekilde devam ettirmediler, değiştirdiler? Ben daha önceden girdiğimde faydalı bilgiler diye bazı şeyler vardı. İşte ısı pompasının faydaları falan gibi bazı bilgiler vardı. Mesela onu kaldırdılar. Isı pompasının faydaları nelerdir kısmını kaldırdılar. Acaba neden kaldırdılar? Yine bir başka merak ettiğim şey, kataloglarda matematiksel olarak bile çarpma, bölme, toplama, çıkartma 4 işlemi yapan bir kişinin çok rahatlıkla görebileceği hatalar acaba aynı şekilde kataloglarda yer almaya neden devam ediyor? Şarj süreleri örneğin hesaplayın bakalım o kataloglarda olduğu gibi mi? WLTP karma menzil acaba kataloglarında yer alacak mı almayacak mı? Onu da merak ediyorum. Yine bu şekilde sadece şehir içi WLTP menzilini mi sunacaklar? Birçok firmanın kataloglarında ve internet sitesinde WLTP karma menzil de yer alırken neden sadece WLTP şehir içi menzili yer alıyor? Bu araba sadece şehir içinde mi kullanılıyor ki şehir içi WLTP menzili şudur diye yazılıyor? Ticaret Bakanlığı neden bazı firmalara ceza yazdı? Ceza yazılan firmalar içinde acaba bu firmada var mı yok mu? Yine merak ettiğim şeylerden bir tanesi de şu. 10 yıl 1 milyon kilometre garanti deniliyor bataryaya. Bu 10 yıl 1 milyon kilometre garanti koşullarında ne şekilde yer alıyor? Bataryanın yüzde kaça düşmesi halinde bu garanti koşullarından Müşteri yararlanacak. Bununla ilgili bilgiye garanti belgelerinde ve garanti koşullarında yer vermeyi düşünüyorlar mı? Onu da merak ediyorum. Bununla ilgili acaba resmi kurumların denetlemesi ne şekilde oluyor? Bir başka merak ettiğim şey de uluslararası literatürde hiç yer almayan kalorifer ısı pompası gibi bir terimi kullanmaya devam edecekler mi? Yoksa gerçek karşılığı olan yüksek voltajlı ısıtıcı terimini mi kullanarak daha gerçekçi bir şekilde müşterilere yol gösterici olacaklar? Neyse, bu konunun üzerinde çok durdum. Dediğim gibi adli sürecinde daha sağlıklı yürümesi açısından artık bundan sonra benim için KGM sadece Karayolları Genel Müdürlüğü'nü ifade eden bir kısaltma. Bundan sonra hiçbir şekilde ne o firma ile ilgili ne de araç markası ile ilgili herhangi bir yorumda bulunmayacağım. Yapacağım içeriklerde de ne o firma ne de o araç markası yer almayacak. Bu yargı süreci tamamlanıncaya dek de daha önceki o videomu askıya alacağım. Şimdi gelelim ikinci konumuza. Biliyorsunuz geliştirilmiş otopilot yarı fiyatına satıldı Türkiye'de, KDV dahil ve bazı kullanıcılar aldı, memnun kalmadı ve iade ettiler. Bazı kullanıcılar da iade etmedi, devam etti. Ben de aldım ve kullanmaya devam ediyorum. Memnun olduğum yanları da var, memnun kalmadığım, eksik bulduğum yanları da var. Ama ben Tesla'nın hem geliştirilmiş otopilotuna hem de mevcut standart olan bazı özelliklerine hem de FSD'ye sürekli geliştirilen bir sistem olması dolayısıyla uzun vadeli bakıyorum. Dolayısıyla eksikliklerin sürekli geliştirildiği bir mekanizmada bu sisteme rahatlıkla para vermeyi uygun buldum. İşte bugün 6 metre olan akıllı Sam'ın çağır özelliği ileride belki de 30 metre, 60 metre, 100 metre olacak. Yine aynı şekilde otopilotun şerit değiştirmesiyle ilgili, kavşaklarda kavşağa girmesiyle ilgili bazı eksiklikler zamanla tamamlanabilecek. Her yolda kullanılamıyor örneğin. Belki ileride birçok yolda kullanılacak. Geliştirilmeye açık bir şey olduğu için ben almayı uygun buldum ve iptal etmedim. Geliştirilmiş otopilotla ilgili bir içerik paylaşmadım. Çünkü bununla ilgili çok güzel içerikler paylaşıldı. Özellikle çok ayrıntılı bir şekilde bunun detayını öğrenmek istiyorsanız Gökhan Bey'in 3 serilik bir paylaşımı var. Aynı zamanda tek video olarak da paylaştı. Elektrikli Hayat kanalında. Onu da açıklamaya koyarım. Muhakkak izlemenizi öneririm. Aynı zamanda Burak Hoca ile birlikte bir canlı yayın da yaptılar. O canlı yayında kafalarda soru işareti varsa onları da yanıtlayalım dediler ve çok güzel bir canlı yayın oldu. Burak Hoca'yı da çok beğeniyorum ve çok seviyorum. Onu da muhakkak takip etmenizi öneririm. Bir defa işin mutfağında yer alan birisi. Bu işin eğitiminde de yer aldığı için ben Burak Hoca'ya çok değer veriyorum. Ama geliştirilmiş otopilotla ilgili çok kısa Yorumumu aktarayım. Birincisi, otomatik park olayını çok beğendim. Gerçekten güzel çalışıyor. Özellikle aydınlık hava koşullarında güzel çalışıyor. Sonuçta Tesla, Tesla Vision sistemi ile çalıştığı için, kamera bazlı çalıştığı için karanlık hava koşullarında, kameraların kirli olduğu, tozlu olduğu koşullarda ve aydınlık hava koşullarının çok olmadığı koşullarda, ışığın karşıdan vurduğu koşullarda gibi benzeri durumlarda sağlıklı sonuç vermeyebiliyor. Yine de çalışıyor elbette ama dikkat etmek gerekiyor ışık koşullarının yetersiz olduğu durumlarda. İşte kullanıcıların paylaştıklarından görüyoruz. Bazen otomatik park sırasında ayna duvara sürtebiliyor. Geri geri gelip babayı görmeyip babaya çarpabiliyor. Bu tür durumlar nedeniyle yine de dikkatli olmak gerekiyor. Ama ben genel anlamda çok beğendim. Zamanla daha da geliştirilecektir diye düşünüyorum. Çapraz otoparklara girmemesi bir eksiklik. Dediğim gibi onu da zamanla belki de geliştirip sunarlar. Şerit değiştirme ile ilgili de Çılgın Max seçeneğinde gayet güzel şerit değiştiriyor. Onu da beğendim ama isterdim ki birçok yolda bu geçerli olsun. Sadece belirli yollarda geçerli oluyor. İşte 3 şeritli otobanda, bazı 2 şeritli yollarda da geçerli ama her yerde değil. O nedenle ileride bu geliştirilip birçok yolda da kullanılabilirse daha iyi olur tabii. Yine bir başka eksiklik de şu: eski Model Y'lerde yer alan ACC ile otopilot arasındaki geçiş Juniper'lerde yapılamıyor. Ancak duracaksınız, park edeceksiniz, İstediğinizi menüden istediğinizi seçip ona geçeceksiniz. Bu direksiyondaki tekerleğe tek dokunuşla adaptif cruise kontrole, iki dokunuşla da otopilota geçse güzel olur. Onun zaman içinde gelebileceğini düşünüyorum. En azından geliştirilmiş otopilot alanlar için bu imkan sağlanmalı diye düşünüyorum. Bir başka eksiklik de şu: geliştirilmiş otopilotun geçerli olmadığı yollarda sinyal verdiğinizde yine otopilot devreden çıkıyor. Ben o hızımı korumamış oluyorum sinyal verip geçtiğimde. Onun dışında kullanılan yollarda ben geliştirilmiş otopilotun şerit değiştirme özelliğini de beğendim. SAM'ın özelliği zaten hiç kimse beğenmemiş. Beğenecek bir tarafı yok zaten. Sonuçta 6 metre hiçbir işe yaramayan bir şey. Ama ileri geri ilerletme SAM'ındaki güzel, o faydalı, dar alanlara girip çıkma açısından iyi. Bir de bazen insan kestiremiyor. Tesla sonuçta sadece kamera bazlı çalıştığı için bazen kestiremeyebiliyor ön veya arkadaki durumu. İşte iniyorsunuz, ileri geri yaparak kendinizi görerek de onu yapmış oluyorsunuz. O da güzel bir şey, onu da beğendim. Eksik olan şeylerin zaman içinde değiştirileceğini ve güncelleneceğini düşünüyorum açıkçası. Üçüncü değinmek istediğim konu, araca güncelleme geldi. Yeni güncelleme yavaş yavaş herkese gelecektir. Bazı kişilere işte şanslı <laughs> olanlara daha önceden geliyor. Bana önceden gelmiş oldu. Ben onu yükledim.
En önemli faydası düşük güç modu. Bazı kişiler işte aracı uyandırmadığı halde aracın kendi kendine uyandığını veya durduğu yerde bataryadan harcadığını belirtiyorlardı. Ama şimdi bu güncelleme ile şöyle bir özellik geldi. Yani düşük güç modunu aldığınız için hiçbir şekilde siz uygulamaya girmediğiniz sürece batarya harcama yapmıyor. Şu şekilde yalnız. Örneğin aşırı sıcaklarda diyelim ki bataryanız çok ısındı ve bir miktar soğutulması gerekiyor. Evet, o zaman devreye giriyor. Veya diyelim ki güneş çok vuruyor, bu ekranı çok çok aşırı ısıttı diyelim ki veya başka bir şekilde sistemlerin ihtiyacı oldu. O zaman çok minimal düzeyde bir tüketim oluyor. Ama bu çok çok minimal düzeyde. Yani hemen hemen batarya hiç azalmıyor. Düşük güç modunu kullandığınızda, ben düşük güç modunu kullandım, tecrübe ettim, gerçekten azalmıyor. Fakat şöyle bir durum var. Bu düşük güç modunu aktif ettiğinizde araca geliyorsunuz, hani Bluetooth yoluyla bağlanıyor da araç sonuçta kapıyı açtığınızda tık diye açılıyor. Bunda biraz gecikme oluyor. Böyle birkaç saniyelik gecikme oluyor. Hatta ben geldim aracın yanına, işte kapının koluna bastım, açmaya çalıştım, açılmadı. Sonra tekrar denedim, açıldı birkaç saniye içinde. Birkaç saniyelik gecikme oluyor. Benim aracım için söylüyorum. Android telefon dediğim gibi benim telefonum. Benim aracımda bu şekilde oldu bu düşük güç modunu kullandığımda. Bir de Summon kullanmak istediğimde araca daha geç bağlandığı için Summon daha geç devreye giriyor. Ama ben düşük güç modunun getirilmesini beğendim. Yani en azından aracı uzun süre kullanmayacaksak, birkaç gün kullanmayacaksak veya güvenlikli bir yerdeyse araç, düşük güç moduna alarak bataryanın tüketiminin olmamasını sağlayabiliyoruz. Bu güzel bir özellik olmuş. Bu arada bu düşük güç modunu araç ekranından aktif hale getiriyorum ben. iOS'larda cep telefonu uygulaması üzerinden de bu aktif hale getirilebiliyor. O üstteki kısa yol simgeleri var ya, o simgelere tıkladığınızda çoklu seçenekler geliyor. O çoklu seçeneklerin içinde bu düşük güç modu da var. Ama Android uygulamasında henüz bunu güncellemediler. Onda henüz yok. Dolayısıyla düşük güç modunu şu anda ben sadece araç içinden, ekrandan devreye alıp devreden çıkarıyorum. Ya zaten bu aracın güzel şeylerinden bir tanesi de şu. Güncellemeyi oturduğunuz yerden yapabiliyorsunuz. Benim işte aracım otoparkıma koymuştum. Otoparkımın orada da işte elektrik hattına aktardığım Wi-Fi bir iki tane aparat almıştım. Bir tanesi modeme takılı ve elektriğe aktarıyor bağlantıyı. Bir de aracın yanındaki şarj ünitesinin oraya bir priz koymuştum. Oraya yakın bir yere veya o prize o diğer aparatı taktığımda elektrikten direkt Bağlantıyı aktarmış oluyor. Dolayısıyla araç Wi-Fi'ye istediği ve ihtiyaç duyduğu zamanlarda bağlanmış oluyor. Mesaj geldi, güncellemeniz var diye ve Wi-Fi'ye bağlanıp güncellemeyi yapabilirsiniz diye direkt uygulama, cep telefonu uygulaması üzerinden Wi-Fi'ye aracı bağlanmasını aktif edip güncellemeyi indirdim. Sonra bana soruyor ekrandan, diyor ki bu güncellemeyi şu anda araca yüklemek istiyor musunuz? Yaklaşık diyor 55 dakika sürecektir diyor. Ben de evet diyorum ve yaklaşık gerçekten o kadar sürede güncellemeyi araca yüklemiş oluyor. Gerçekten büyük kolaylık ve çok güzel bir özellik. Yani uzaktan bağlantı artık günümüz koşullarında olması gerekiyor bütün elektrikli araçlarda, hatta diğer araçlarda da olması gerekiyor. Sık sık güncellemelerle bug'ların da düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tesla bu açıdan gerçekten çok iyi. Bir başka <laughs> konuya değineyim. Sonuçta bana çok fazla ürün geliyor işbirliği videolarıyla ilgili. Ben bu işbirliği videolarını bir ücret karşılığında falan yapmıyorum. Sonuçta bana ücretsiz olarak geliyor ürün. Sadece o faydası oluyor. Başka bir şey olmuyor. Ama ürünü tanıtırken mümkün olduğunca objektif olmaya çalışıyorum. Aksesuar videolarını neden yayınlıyorum? Bunları herkes almak istemeyebilir zaten. Eğer o konuya ilgi duyan bir kişi varsa en azından görsün uygulamasını diye yayınlamış oluyorum. Kendim de bazılarını kullanıyorum, bazılarını kullanmıyorum zaten. Örneğin size şunu söyleyeyim. Tavan güneşliği. Ben aracımda tavan güneşliği kullanmayı tercih etmiyorum. Ama mesela eşim o güneşten rahatsızlık duyuyor. Bazı <laughs> özellikle kel arkadaşlar işte biraz yüksek pozisyonda oturduğunda rahatsızlık duyduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla kullanmak isteyen de kullanır sonuçta. Ben de bu perdeyi taktım, tavan güneşliğini taktım, onu aktardım. Ama ben kullanmak istemiyorum örneğin. Ben muhtemelen işte bir ay içinde çıkarırım, kaldırırım yani. Eşim rahatsızlık duyduğu için dediğim gibi taktım. Sonuçta demonte bir şey yani, takıp çıkarabiliyorsunuz. Ama özellikle işbirliği videolarıyla ilgili şunu söylemek istiyorum. Sonuçta ilgi duyan seyreder, almak istiyorsa alır, almaz. Bana çok rahatlıkla sorabilirsiniz. Hem mail üzerinden hem de yorumlarda sorabilirsiniz. Ben hiçbir şekilde rahatsızlık duymadan bunları yanıtlamaya çalışıyorum. Yine gümrükle ilgili, teseriyle ilgili örneğin veya başka ürün markalarıyla ilgili sorular soruluyor. Yani bu tamamen benim net bir şekilde cevaplayabileceğim şeyler değil. Ben ürünün içeriğini, ürünün kalitesini, malzemesini, uygunluğunu, uyumluluğunu anlatmaya çalışıyorum ama yani firmayı birebir net bir şekilde bilemem. Ama gözlemlerimi aktarırım tabii ki ve firmaya da bunları iletiyorum. Sizden gelen sorunları, yaşadığınız aksaklıkları firmalara aktarıyorum. Birisi demiş ki aracın her tarafını plastik yaptın. Ya arkadaş benim ya 60 yaşına gelmişim, kusura bakmayın da ben en kaliteli araç markası da dahil olmak üzere çoğunu biliyorum. Kullandım da zaten, kendi aracım da oldu. Söylediğim ürünlerin plastik olmadığını, gerçekten çok kaliteli olduğunu ben biliyorum. Ben gerçekten de çok memnunum mesela. İyi ki takmışım diyorum şu anda.
Çünkü bizzat hayatın içinde görüyorum pratik olarak yani ben bunun ne kadar faydalı olduğunu. Ama takmak istemiyorsanız takmazsınız, olur biter. Ya yok aracı plastik. Sana ne? Ya çeviririm çevirmem. İster plastik yaparım aracı, ister modifiye ederim, ister etmem. Yani bu kadar kendimizde şey görmemeliyiz. Evet, şunu söyleyebilirsiniz bakın. Onda hiçbir sakınca yok. Dersiniz ki ya bana göre güzel olmadı diyebilirsiniz. Bak kendi fikrinizi söylersiniz. Ama kesin hüküm içeren şeyler kurmak doğru bir şey değil. Ya bin bir çeşit insan var, bin bir çeşit görüş var, bin bir çeşit zevk var. Biraz saygı duymamız lazım yani başka düşüncelere, başka zevklere. Yok şu renk çok kötüymüş, yok araç çöpmüş, bilmem neymiş ya <laughs> arkadaş. Bu arada belki yakın zaman içinde biraz ara verebilirim. Çünkü halletmem gereken de bazı işler var. Çok vakit ayıramayabiliyorum. O nedenle birkaç video daha var çekeceğim. Hangi elektrikli araç alınabilir mevcut fiyatlarla ÖTV sonrasında? Yine aynı şekilde ikinci ellerle ilgili daha önceden hazırlamıştım ve epey bir ilgi görüp yine talep edilmişti bazı takipçiler tarafından. Bu arada yine bazı takipçilerin sormuş olduğu bir konu vardı. Onunla ilgili yaklaşık 2-3 haftadır bir araştırma yapıyorum. Elektrikli araçların insan üzerindeki elektromanyetik etkisi ve insan hayatındaki kullanılan diğer elektrikli cihazlarla veya aletlerle karşılaştırılması, bununla ilgili bir içerik hazırlamak istiyorum. Sonrasında biraz ara verebilirim veya daha seyrek koyabilirim videoları. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Sonuçta benim evim var, arabam var, işte kirada evim var, işte bir maaşım var, eşimin maaşı var ve ihtiyaçlarım gereği polis çevirmesi vardı. <laughs> Bir kesinti oldu, devam edeyim. Şu anda içerik paylaşımından para kazanmayla ilgili bir ihtiyacım yok. O nedenle bu işi ben para kazanmak için falan yapmıyorum. Ya buna inanırsınız, inanmazsınız onu bilmiyorum. Ama zaten içerik paylaşımı yapan arkadaşlar bilirler. Yani bunun öyle sanıldığı gibi çok büyük para kazandırdığı falan yok yani. Onun için değecek bir şey değil, onu söyleyeyim. Abi, tabii ki on binlerce, yüz binlerce izleniyorsunuzdur. Çok çok fazla aboneniz vardır. Veya firmalarla ücret karşılığında reklam anlaşması yaparsınız. Evet, o zaman kazanılabilir. Ama o da daha profesyonel iş gerektiriyor. Yani ben örneğin Android cep telefonumdaki YouTube Create ile hazırlıyorum içeriklerimi. Yani özel bir program falan kullanıyor değilim. Basit, amatörce hazırlıyorum yani. Çünkü veya herhangi bir şekilde herhangi bir aparata para falan vermedim. Hiçbir şeyi para vererek satın almadım yani. Bir hediye geldi işte, dediğim gibi kamera.
Onunla çekiyorum. Hatta şu mikrofonun da mandalı kırıldı. İple falan bağladım. Öyle çekiyorum yani. Dolayısıyla kimseye de zorla işte ya abone olun, takip edin, bilmem beğenin, paylaşın o tür şeyler söylemiyorum dediğim gibi. Yani böyle bir beklentim yok daha doğrusu. Benim yapım bu. Ama içerik paylaşanlarla ilgili çok fazla bakıyorum olumsuz bir geri dönüş oluyor izleyicilerden. Sonuçta izlemek zorunda değilsin ki. Sana diyelim ki negatif bir içerik geliyor o. Negatif bir şey geliyor. Ya saygı çerçevesinde yorumunu yaparsın, olur biter. Ve bir daha o kişiyi izlemezsin. En son Furkan Bey var. FD diye YouTube kanalı var. O çok güzel bir şey söylemişti. Ya dedi, içerik paylaşımı hazırlamak kolay bir şey değil. Yani bir içerik paylaşımı hazırlamak bir emek gerektiriyor sonuçta. En azından bu emeğe saygı için izlemiyorsanız izlemezsiniz ama izliyorsanız da eleştirinizi saygı çerçevesinde yaparsınız. Saygısız bir şekilde veya kendi düşüncenizi dikte edecek şekilde yorum yapmak çok güzel değil babında bir yorum yapmıştı son videosunda. O çok hoşuma gitti. Yani ya emek veriyor insanlar. Ha bu arada kendim başkalarını öneriyorum. Yine önereyim. İki tane genç arkadaş var. Ya pırıl pırıl gençler. Çok da güzel, çok da düzgün de içerik paylaşıyorlar. Anlaşılır, kaliteli ve sade bir şekilde de paylaşımlarını yapıyorlar. İki tane genç çok seviyorum gerçekten. Tanımıyorum kendilerini. Tuğçe ve Anıl. İkisinin de kanalı var. Tuğçe'nin kanalı seyahatlerle ilgili daha çok. Anıl'ın kanalı ise elektrikli araçlarla ilgili. Ben iki genci de çok beğeniyorum. Ya öneririm mesela, takip etmenizi öneririm. Eğer ilginizi çeken konulara dair içerik paylaşımı olduğunu düşünüyorsanız. İşte Burak Hoca var. Bu işin eğitmeni. Burak Hoca'yı da öneririm. Zaten Engin Hoca bence özellikle analizler konusunda çok çok iyi. Akıl yürütme konusunda çok çok iyi. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Çok fazla eleştiren var. Onu da görüyorum. Ama ben büyük emek harcadığını düşünüyorum ve çok faydalı içerikler hazırladığını düşünüyorum. Canlı yayınlarını da beğeniyorum. Analizlerini de beğeniyorum. Kim ne derse desin. Yani ben Engin Hoca'nın içeriklerini çok beğeniyorum. Zevk alarak da izliyorum. Çok fazla şey de katıyor bana. Yani özellikle o yöntemleri, özellikle o kaynakları falan belirtmesi bana da içeriğini teyit etme olanağı sağlıyor. Yine aynı şekilde DRTR son zamanlarda çok paylaşım yapmıyor ama onun da aynı şekilde ben içeriklerini beğeniyorum. Her düşüncesine katılıyorum değil bakın. Ne Engin Hoca'nın ne bir başkasının bütün düşüncelerine katıldığımı söyleyemem. Zaten güzelliği bu dünyanın. Farklı farklı düşüncelere sahip olacağız ki daha geliştirici olalım. Yani kendi düşüncelerimiz de gelişir farklı düşüncelere açık olursak. O nedenle ben DRTR'yi de çok beğeniyorum, Emre Bey'i. Onu da takip ediyorum. Ozan zaten benim için pozitif enerji kaynağı. Ozan'ın her videosunda pozitiflik alıyorum. Ozan Çağrı Seyhan ya o kadar güler yüzlü, sempatik, Üretken bir genç arkadaş ki böyle seyrederken hiç içeriği önemli değil. Hiç ilgimi çekmeyen bir içerik bile olsa ya böyle bir pozitif enerji alayım diye giriyorum yayınına. Biraz pozitif enerji alıyorum, çıkıyorum. Dediğim gibi Gökhan Bey var. Gökhan Vatansever. Onun da her düşüncesine katılmayabiliyorum ama geliştirici, dediğim gibi farklı düşünceler her zaman geliştirici olur. Eleştiriler de öyle geliştirici olur. Yapıcı eleştiriler geliştirici olur. Gökhan Bey'i de çok zevkle takip ediyorum. Yol Sohbetleri videosu biraz uzun sürdü. Söyleyeceklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, selamlar.